Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz üçgende açılar. Bir üçgenin iç açılarının toplamı yüz seksen derecedir. Dış açıların toplamı, dış açı X, Y ve Z üç yüz altmıştır. Zaten bütün çokgenlerin üçgen olsun, dörtgen olsun, beşgen olsun, altıgen olsun hepsinin dış açıları toplamı üç yüz altmış derece olduğunu biliyoruz. Bir üçgende bir dış açı, bakın şurada C açısı dış açı, kendisine komşu olmayan iki iç açının toplamına eşittir. Bir dış açı kendisine komşu olmayan iki iç açının toplamına eşittir. Üçgende açı sorularında bu çok karşımıza çıkan bir özellik, çok kullandığımız bir özellik. Biz bunu şöyle tarif ediyoruz. Bir dış, hop iki iç. Bir dış, hop iki iç. Bu iki iç açının toplamına eşittir arkadaşlar. Evet. Basit bir soruyla başlayalım arkadaşlar. Burada üçgenin üç tane iç açısı verilmiş. üç x, dört x ve beş x. X kaç derecedir diyor. Y'nin x cinsinden eşiti nedir diyor. Burada üçgenin iç açıları toplamı beş, dört, dokuz, on iki x. on iki x kaç derece olacak? üç yüz altmış mı?
yüz seksen.
yüz seksen olacak.
yüz seksen olacak değil mi? on iki x yüz seksen olacak. Buradan x'i kaç buluruz? on beş buluruz. Peki y'nin x cinsinden eşiti nedir diyor. Yani y kaç tane x eşittir onu sormak istiyor. Veya şöyle söyleyebiliriz. Bir dış neydi? Bir dış hop iki iç. Yani üç x dört x daha y yedi x eşittir. Y'nin x türünden eşiti yedi x'tir diyebiliriz arkadaşlar. Evet, burada da bu sorunun çözümü var arkadaşlar. Çözümünü rahatlıkla görebiliyorsunuz. Bizim çözdüğümüz gibi arkadaşlar. Evet.